bin dokuz yüz yetmiş birde Mehmet Akay'ın hatırası Tahir ağabey, İmam Zübeyir ağabey de cemaat olduğu bir vakit Mehmet Akay müezzinlik ediyor. Namaz tesbihatını İlahi salli ve sellem ya Rab okuduğunda namazdan sonra tesbihat kitabını istiyor. Okutturuyor, sonra soruyor. Orada ilahi ya Rabbi var mı diye soruyor. Yok kardeşim, ben ayniyatçıyım. Ne varsa o, o. Ne bir noksan ne de bir fazla. Ustaddan ne gördü ise, külliyatta ne gördü ise yalnız o, ne noksan ne de bir fazla.